Trafikte karşılaştığımız riskleri azaltmak ve güvenliğimizi arttırmak için motorcu dostu bariyerler talebimizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bu bariyerler kaza anında ciddi yaralanmaları önlemek amacıyla tasarlanmış olup geleneksel bariyerlere göre çok daha güvenli bir yapıya sahiptir. Türkiye genelinde hızla artan motosiklet kullanımı güvenlik önlemlerinin de aynı hızla geliştirilmesini zorunlu kılmaktadır. Motorcu dostu bariyerler özellikle riskli kavşaklarda ve ana arterlerde hayati öneme sahiptir. Bu nedenle ilgili kurumları ve yetkilileri motorcu dostu bariyerlerin yaygınlaştırılması ve uygulanması konusunda acilen harekete geçmeye davet ediyoruz. Motorcu dostu bariyerlerin uygulanması sadece motosiklet kullanıcıların güvenliğini sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda genel trafik güvenliğinde de önemli katkılar sağlayacaktır. Bu projeye destek vermek ve motosiklet sürücülerinin güvenliğini artırmak adına siz değerli basın mensuplarının da desteğini bekliyoruz. Gelin hep birlikte daha güvenli bir trafik ortamı oluşturalım ve motorcu dostu bariyerlerin yaygınlaştırılmasını sağlayalım. Güvenli bir trafik için hep birlikte çalışalım.